Süper Lig'in on sekizinci haftasında Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü'ne konuk oluyor. Gaziantep'i Göztepe deplasmanında kaybetmesine rağmen beğenmiştik. Özellikle hücumda hızlı hareket ettiler, uyumlu gözüktüler. Bir gol attılar ve yakaladıkları fırsatlarla beraber üç topları da direkten döndü. Ev sahibinde Maxim ile Recep Niyaz gibi eksiklerin dönmesiyle organizasyon arttı ve çıkış söz konusu. Erol Bulut da eski kulübüne karşı ekstra motive olacaktır. Fenerbahçe'de ise Pereira hatasını anlayarak yeniden üç dört üç ile sahaya çıktı. Agresif hücumları tekrar başlattı. Yüksek tempoya çıkacak formda iki takımın da kazanma ihtimalinin olduğu mücadelede gol bahisleri daha risksiz. Özellikle Gaziantep'in iyi hücumları vasat savunması skoru yükseltir. Ayrıca ev sahibi yenilmez. Yani tahminimiz karşılıklı gol var. İki takım da birbirine atar.